Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Devreyi vermiş. Opamp ideal. Şekilde görülen devre hangi yapıdadır? Devreye bakıyorum arkadaşlar. Evirmeyen uç, eviren uç. Eviren uç, evirmeyen uç. Devre evirmeyen uç tarafında kurulmuş. Gerilim kaynağı burada. O yüzden buna ben evirmeyen yükselteç diyorum. Türüne evirmeyen yükselteç olarak belirlemiş oluyorum. Ve output'u VS cinsinden bulunuz demiş. Şimdi evirmeyen yükselteçlerde veya opampların tamamında hep yaptığım şey, buradan akım geçişi yok ve buranın gerilimi buranın gerilimine eşit. Öyleyse buranın gerilimini bulmam gerekiyor. Yani şu devreye bakacağım sadece. Bu devrede şöyle bir devre. Burası VS, iki tane direnç seri bağlı. Burası 75, burası 25 ve ben bu noktanın gerilimini soruyorum. Bulmaya çalışıyorum. Bu noktanın gerilimi gerilim bölme kuralından arkadaşlar neye eşittir? 75 bölü kolun toplam direnci 100 çarpı VS'ye, yani 3 bölü 4 VS'ye eşittir diyorum buranın direnci. Dolayısıyla burası da 3 bölü 4 VS olacak. Şimdi artık bu devrenin bu kısmıyla işim bitti. Bu gerilimi belirledikten sonra yukarı bakıyorum. Burası V output. Yukarıyı da yine tek kol bir iki dirençli seri devre gibi düşünebilirim. Yani gösterecek olursak şu hattı dikkate alarak V output'tan, yani VO geriliminden sıfıra doğru bir hat gibi düşünebilirim. Burası V output, burası 32K, burası da 8K ve bu noktanın gerilimini ben biliyorum. 3 bölü 4 VS. Bu aynı zamanda neye eşittir? Bu direnç 8 bölü toplam direnç 40 çarpı V output'a eşittir. Bunları düzenleyecek olursam VS 30 bölü 8 VS eşittir V output olarak veya başka bir deyişle 15 bölü 4 VS eşittir V output, yani V output eşittir 3.75 mi yapıyor? 3,75 VS olacak. C şıkkında da V output'un doyuma ulaşmaması için, yani opamp'ın doğrusal bölgede kalması için VS hangi değer aralığında olmalıdır? Ne yapacağım? Hemen VS eşittir diyeceğim. Buradan VS'yi çektiğim zaman V output bölü 3,75 olacak. Şimdi V output yerine sınır değerlerimi koyacağım. Birinci sınır değerim 15. V output 15 için VS arkadaşlar Kaç çıkacaktır? 15 bölü 3,75. O da 4. Zannedersem 3,75 7,5 tabi 4 volt. V output'un negatif, bakın burada asimetrik bir besleme var. V output'un negatif bölgedeki doyum değeri de eksi 9. Öyleyse buraya eksi 9 yazacağım. Vs eşittir eksi 9 bölü 3,75. O da kaç çıkıyormuş? Eksi 2,4 volt çıkıyor imiş. Yani VS'nin opamp'ın lineer bölgede çalışması için, doğrusal bölgede çalışması için VS eksi 2,4'ten büyük, 4'ten de küçük olmak zorunda diye soruyu bitiriyorum.